Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İletişim'den herkese selamlar. Xiaomi Redmi Note 8 parmak izi sensörü çalışmıyorsa ne yapılması gerekiyor size göstereceğim. Öncelikle cihazımızın arka kapağını ısıtarak bir şekilde çıkarmanız gerekiyor. Isı tabancası da olabilir ama fazla ısıya maruz kalmaması için cihazınızı 80 ve 90 derece ısı ile arka kapağını çıkarabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken, arka kapağını sıktıktan daha sonra kenarlarını hafif çelik olmayacak bir şekilde bir malzeme ile, ben şöyle gördüğüm silikon bir şey kullanıyorum. Seramik. Benim daha önce açıldığı için sıkıntı yok. Videoyu eğitim amaçlı çekmekteyim. Bilginiz de dahil olsun. Arka kapağını açtıktan daha sonra cihazı şöyle değil, bu şekilde de değil, yukarıdan kalkacak bir şekilde değil de şu şekilde gördüğünüz gibi parmak izi sensörümüzün filmi burada. Ya bu yırtılmış olabilir. Şu şekilde değiştirebilirsiniz veya yerinden de çıkmış olabilir. Şu gördüğünüz gibi şuradaki ara filmin hemen üstünde mevcut. Şunu şu şekilde çıkarmaktayım. Daha sonra takacağım bunu yerine.
Çıkarıyor kenara, çayın kenarına uzak duruyor böyle dümdüz.
Yapıştırdığım bant IMEI numarasının
Eğri boyru olmayacaksın diyor.
IMEI numarası için yapıştırıyorum. Herhangi bir işlem değildir.
Onun gibi
Size göstereyim şöyle. Gördüğüm parmak izi sensörün filmi bu şekilde. Yeri de burada. Ya buradan çıkmıştır. Tekrar elini yapıştırarak cihazı aktif hale getirmiş bulunmaktasınız. Eğer şayet olmazsa dediğim gibi bu film komple değişmesi gerekiyor. Parmak izi beraber değiştiği için de cihaza yeni bir parmak izi sensörü almanız lazım. Tekrar kenarına yapıştırarak bir şekilde cihazımızın montajını yapmış bulunmaktayız. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Böyle demiş.